Geliyor. E, aslında tüm süt ürünlerine de yansıyacak elbette ki, hem peynire hem tereyağına diyebiliriz. Peki bu süt fiyatları neden artıyor?
Aslında bu zammın bir Ocak itibariyle yapılması gerekiyordu. Sonra bir Şubat'ta yine bir miktar yapılması lazımdı. Burada iki üç tane sebep var. Bir tanesi öncelikle Türkiye'de geçmiş dönemlerdeki bazı hatalar anaç kesimine sebep verdi ve bu anaç kesiminden kaynaklı da hayvan mevcudunda ciddi bir azalma. Bununla beraber de hepimizin evlerinde hissettiği kasaplardaki inanılmaz e, işte kuşbaşı ve e, kıyma fiyatları olarak yansımaya başladı. E, Et fiyatlarının çok yükselmesiyle beraber süt fiyatının düşük kalması zaten e, daha fazla anaç hayvan kesimi anlamına geliyordu. Bu anlamda bu düzeltmenin yapılması şarttı. İki, maliyetlerdeki artışlar özellikle biliyorsunuz yani as- asgari ücretle çalışan veya işte tarımda çalışan çok da ucuz olmayan işçilikteki maliyet artışının yansıtılması lazımdı. Yani yem maliyetlerinde ciddi bir artış olmasa bile diğer maliyetlerdeki artışlar, yani şu anda hala e, bu yapılan zam yeterli bulunmuyor ve sahada en az bir liralık bir e, zammın daha hemen peşinden yapılması e, şartı e, çok net belirgin. Maliyet şu anda düşük kalmış durumda. E, et fiyatının da yüksek olmasıyla beraber daha fazla anaç hayvanın kesilmesi, e, bu hatanın bedeli geçen yıl bir buçuk milyar dolar, bu senede yine bir buçuk ila iki milyar dolarlık bir ithalat, hayvan ithalatına sebep vermişti. Yani hızlı aksiyon alınmasını arzu ediyoruz ama seçimlerden kaynaklı bir bekleme söz konusu oldu. Zam yapılmasın dendi. Şimdi bir telafi yapılıyor açıkçası.
Sizin de belirttiğiniz gibi aslında kesime gönderilen hayvan, hayvan mevcudu da elbette ki önemli. Peki et fiyatlarını da etkileyecek midir bu durum?
Hayır, et fiyatlarını etkilemeyecektir. Şu anda et fiyatlarındaki e, artışın temel sebebi içeride yeterli miktarda hayvan olmaması nokta. Yani şu anda Türkiye bir ithalat yapmadan, hayvan ithalatı yapmadan kendi ürettiğiyle e, işini çevirme ihtimali yok. E, bazı gecikmeler yaşanıyor. E, herkes durumun farkında ve telafi edilmeye çalışılıyor. Ama e, ne yazık ki bu son beş sene üst üste gelen bu süt fiyatlarına yapılan fiyat baskısı e, ve üreticinin zarar etmesi ve etmemek için de öte yandan hayvanını kesmesi çok önemliydi. Bir unsur daha var. O da biliyorsunuz şu anda Türkiye'de e, mevduat faizleri ve kredi faizleri çok yükseldi ve çiftçinin sermaye yapısı çok zayıf. Dolayısıyla bu yüksek faizleri bir fırsat olarak görüp üretimden çıkıp parasını parayla para kazanmaya e, şu anda iklim daha müsait. Yani süt fiyatının düşük kalmasının burada da muhakkak bir etkisi olacaktır. Yani insanları e, bu üretimden vazgeçtikleri zaman geri gelmediklerini biliyoruz. O yüzden artık süt fiyatlarının sadece maliyet bazında değil, teşvik edici ve üretim yapmaya özellikle gençleri teşvik eden, kar eden bir sektör haline getirmemiz ülke olarak e, hepimizin üstlenmesi gereken bir görev. Zaten e, çiğ süte gelen zamın e, rafa olacak e, yansıması çok minimum olacak. Bu, e, bu ay içerisinde zaten bu zammı erken olarak e, sanayici yansıttı. Bazı fırsatçılar çıkacaktır e, bunu deneyen ama genel olarak zam olarak rafta çok büyük bir fiyat farkı göreceğinizi düşünmüyoruz.
Hı hı. E, aslında az önce üreticinin beklentisini bu zam karşılamadı dediniz. Beklenti ne yöndeydi?
Evet. E, bu on dört altmış yerine en az on altı lira olması gerekiyordu.
Hı hı.
O aradaki bir buçuk lira fark işte bir ineğin kesilmesiyle üretimin devam etmesi arasındaki fark ve e, toplam enflasyona olan katkısı da çok çok minimal olmasına rağmen e, Mali Hazine ve Maliye Bakanlığı bu konuda e, kesinlikle e, taviz vermiyor. Ama biz bunu daha önce e, Sayın Nurettin Nebati döneminde de e, aynı problemi yaşadık ve söyledik. Yani e, üreticiden bakın on altı liraya çıksa bile şimdi on dört altmışa çıkacak ama Gözde Hanım siz de bir tüketicisiniz.
Hı hı.
Hiçbir yerde on beş liraya on altı liraya süt alamıyorsunuz.
Evet.
Yani en düşük otuz liraya alıyorsunuz. Yani çiftçinin giderleri her şeyi belliyken çiftçiye bu baskıyı yapmak yerine çiftçiden çıktıktan sonraki süreçte eğer e, düzeltilmesi gereken hatalar varsa bunların düzeltilmesi Türkiye'nin çıkarları açısından çok çok daha kıymetli olacaktır. Yani bugün çiftçiye verilmeyen bir liranın sonucunda kıyma fiyatı beş yüz liraya geldi. O zaman da aynı şey söz konusuydu. Bundan sonrası için de aynı şey söz konusu olacak. Yani buradan e, bir daha sizlerin sayesinde, sizlerin vasıtasıyla dile getirmek istiyorum. Yani çiftçinin eline geçen paraya baskı yapıldığı zaman üretim azalıyor. Üretim azaldığı zaman da e, ne yazık ki tüketicinin fiyatları orantısız bir şekilde artıyor. Bunu iyi dengelemek gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Aslında siz de dikkat çektiniz. Zira süt üretiminde de e, önemli miktarda bir düşüş var. Bu da oldukça önemli.
E, evet, bir, e, bir sıkıntımız da şu Gözde Hanım, ne yazık ki biz iki bin birden beri Türkiye'de bir hayvan sayımı yapmadığımız için gerçek rakamlara da hakim değiliz.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, Türkiye İstatistik Kurumu'nun şu anda verdiği rakamlar teorik e, rakamlar, bir formüle göre hesaplanıyor ama biz gerçekten bir sayım yaptık Bursa'da Damızlık Birliği olarak ve bu sayımda TÜİK'in rakamlarının yarısının çok altında hayvan varlığının olduğunu gördük. Yani önce bir nerede olduğumuzu, yani e, bir gerçekten yüzleşmek zorunda Türkiye. Yani tarımsal anlamda yaptığımız neredeyiz, ne kadar hayvanımız var, gerçekten ne kadar süt sağıyoruz. Mesela TÜİK rakamlarına baktığımız zaman Türkiye dünyada en çok et tüketen üçüncü ülke konumuna geliyor ama hepimiz biliyoruz böyle bir şeyin gerçek olamayacağını. E, Amerika'dan hemen sonra en çok et tüketen Türkiye değil, bundan eminim. E, bu rakamlar gerçeği yansıtmadığı için Politik olarak verilen e, kararların da doğru olma ihtimali çok düşük oluyor. Yani e, bir sayımın çok acil olduğunu bir daha bir daha vurgulamakta fayda görüyorum ki e, hepimiz evimizde tükettiğimiz ürünleri daha ucuza tüketebilelim. Yani sadece bir e, kamudaki bir işte kurumun yayınladığı bir rakama bakarak aa iyi gidiyormuş demek doğru değil. Sahada gerçekten büyük bir yangın var.
Hı hı. Peki, çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için, yayına katkınız için.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun, iyi yayınlar.
Sağ olunuz. Evet sevgili izleyiciler, çiğ süte gelecek olan zammı değerlendirdik Sayın Solakoğlu'yla birlikte. Şimdi haberlerimize dönelim, devam edelim. Meclis Genel Kurulu'nda